Ülkemizde gerçekleşen büyük deprem tüm yurt boyunca bir yardım seferberliği başlattı. Birçok şirket, dernek ve vatandaşımız birlik olup depremzedelerin yaralarını sarmaya, ihtiyaçlarına yanı dolmaya çalışıyor. Türkiye'nin en bilindik kripto para platformlarından olan Bitexen de zor durumdaki deprem bölgelerine büyük bir yardım konvoyu oluşturdu. Ahbap Derneği ile işbirliği neticesinde ihtiyaç duyulan bölgelere su ve hijyen tırları ulaştırdı. Yine bölgedeki talepler göze alınarak her gün sıcak ve taze yemek desteği verebilmek adına çadırlar kurulmakta. Ayrıca AFAD tarafından belirtilen öncelikli ihtiyaçlar doğrultusunda 2500 adet Şanlıurfa'ya, 20.000 adet Hatay'a olmak üzere 22.500 kişilik polar ve atkı da bölgeye gönderiliyor.